Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi görüntümü açtım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Talk'a bakacağız arkadaşlar. Bu arada videoya ulaşmak isteyenlere açıklama kısmında linki var arkadaşlar. İsteyenler gelebilir arkadaşlar. Yani bakabilir video. Neyse arkadaşlar, o zaman hemen Brawl Talk'a başlayalım. Hadi bakalım arkadaşlar, başlatalım videoyu. Baş. Bu arada ses size gelmeyebilir arkadaşlar. Bakalım. Ve yes veya efsane bir. İşte bu. İşte bu ya. İşte bu ya. Yine efsane Amber geliyor ve vuruşlarını çok beğendim. Pardon arkadaşlar. Vuruşlarını görüyor musunuz? Çok güzel abi. Vuruşlarına bayıldım. Ne atıyor? Herhalde. Ha, bu yakıcı olduğu, pardon arkadaşlar. Yakıcı olduğu için arkadaşlar oraya petrol attı. Evet. Yağ gibi bir şey atıyor. Vay, çok güzel. Ve bu yeni kostüm. Zombi bir. İşte bu. İşte bu ya. Zombi bir geliyor arkadaşlar ya. Ne diyor anlamıyorum bu arada. Oo, altın. Saf altın çok iyi. Ve Rosa'ya kostüm geliyor. Rosa'ya kostüm geliyor abi. Ve para olacak artık. Ve eğer 15'te 15 yaparsak Rosa'nın kostümünü alabiliyoruz. Wow, çok iyi. Emojiler değişmiş. Kendimizi seçebiliyoruz. E-Sport'tan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ve koltuğa. Koltuğa da kostüm geliyor be. Evet. Ve güzel, ben güzel gördüm. Ve o değişmiş, güzel. Portal. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Portal. Arkadaşlar bunu biliyorsunuzdur az öncekini, hayalet modunu. Tara'nın pazarı zaten. Önceki sezondan açabiliyormuşuz. Bir tam anlayamadım ama.
Vay, beta değil mi? Evet beta ya, çok güzel. Brawl Maps. Çok güzel. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi Rosa'ya kostümler falan geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman biz şimdi bir Brawl Stars'a girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a girdik. Şu dükkana bir girelim. Ödül ne varmış? Oo, kulağın yansıtıcı alalım mı arkadaşlar? Çok güzel, çok güzel kulağın yansıtıcı. Çok güzel. Ben bunu çok seviyordum zaten. Güzel. Aksesuar aldık. Paraları biriktirsem de harcadık arkadaşlar bu bölümde. Şuna tıkla abi. Güzel. Leon'umuzla bir maç atmak istiyorum. Tamam zaten. Seç. Arkadaşlar maç attıktan sonra da biraz Brawl Talk hakkında konuşmak istiyorum. Size ses gelmiyordur arkadaşlar. O zaman hadi oynamaya başlayalım. Güzel. Abi bir şey deneyeceğim. Abi inşallah anlamamıştır. Haçalda olduğumu anladı var ya. Ve arkadaşlar bu videoyu 25 like bekliyorum. Arkadaşlar önceki videoya 30 like demiştim. Şimdilik 17 like oldu. Ama inşallah artar arkadaşlar. Biraz like'da düşüşteyiz arkadaşlar. Ama inşallah çoğalırız like'da da. Abi bir ultim olsa. Kulağını dağıtacağım. Abi kaç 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 kaç. Şuraya tamam. Tamam burada pus. Adamlar çok güzel şeyler yapıyor arkadaşlar. Brawl Stars'takiler. Yani çok güzel. Tam istediğim şeyler yapıyorlar. Bir basıyorum. Abi El Primo. Abi dikkat. Abi pusmayı hiç sevmem de bunu da pusmalıyız. Bir çiçek varmış. Hayır, hayır, hiçbir şey yapma abi. Ay Allah'ım inşallah buraya gelmez. Aa, ben olsam kaçardım ama bakalım kim alacak. El Primo oldu, güzel. Bas abi kulağına.
Abi ya öldük. Neyse arkadaşlar, bu bölümde de bir güzel aksesuar almış olduk. Yani arkadaşlar biliyorsunuz ki yani aynı şeyler. Ama bence güzel güzel adamlar yapmış ya. Yani ben sevdim. Şuraya saçlar bire gir. Abi ne almış? Ha, açıklamadık ya arkadaşlar. Tamam. Yani arkadaşlar güzel. Ben beğendim. Hep arkadaşlar bir de ben kanal tanıtmak istiyorum sizle beraber. Hemen bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımız bitti. Sadece bu kanalı tanıtacağım arkadaşlar. 26 abone altı arkadaşlar. Yasagu HB diye arkadaşlar. Arkadaşlar bu kanala da mutlaka abone olmayı unutmayın. Bir sürü şey var arkadaşlar. Bakın çekilişi bile var arkadaşlar. Çok güzel. Ben bayıldım videolarına. Siz de gidebilirsiniz isterseniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.